Söz İstanbul'da programıyla karşınızdayız. Değerli izleyenler, bugün programımızda KOAH hastalığını konuşacağız. Zira verilere baktığımızda dünyada kırk yaş üstü kişilerde KOAH görülme sıklığının yüzde yirmi düzeyinde olduğunu biliyoruz. Türkiye'de de yine tablo benzer. yüzde yirmi seviyesinde Türkiye'de de KOAH görülme sıklığı. Ve ölümlere baktığımızda Türkiye'de solunum sistemi hastalıkları nedeniyle ölümlerde üçüncü sırada yer alıyor. KOAH nedeniyle hayatını kaybedenlerin oranı da yüzde altmış düzeyinde. Biz de bu konuyla ilgili farkındalık oluşturmak amacıyla yayınımızı yapıyoruz. KOAH hastalarının bilmesi gerekenler neler? Kesin tedavi mümkün mü? Bunun önlenmesiyle ilgili, akciğer hastalıklarının önlenmesiyle ilgili neler yapılmalı? Bu soruları yönelteceğim konuğumuza. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Göğüs Hastalıkları Bölümünden Doçent Doktor Aylin ÖZSANCAK UĞURLU. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhabalar efendim, hoş bulduk.
Hocam, e, Türkiye'de ve dünyada KOAH görülme sıklığının oldukça fazla olduğunu e, gördük. Veriler de bunu gösteriyor. Önce bu görülme sıklığıyla ilgili sizin de söyleyeceklerinizi alalım. E, çünkü tablo çok da e, karamsar e, bir seyir izliyor ve gitgide de aslında bu hastalıkların arttığına şahit oluyoruz, değil mi?
Doğru, çok doğru. KOAH dediğimiz hastalık nedir? Kronik obstrüktif akciğer hastalığı. Kronik demekle müzmin bir hastalıktan bahsediyoruz. En az sekiz haftadan sekiz hafta ve daha uzun süreli şikayetlerle giden, hava yollarında tıkanıklıklar, akciğer dokusunun bozulmasıyla giden bir rahatsızlık. Bunun pek çok sebebi var, birazdan bahsedebilirim. Bu sebeplerin başında gelen şey tütün ve tütün ürünlerinin kullanımı. Onun dışında dış ortamın hava kirliliği ki Türkiye şartlarında ve dünyada da Türkiye şartlarında tütün kullanımının artışı, beraberinde hava kirliliğinin artışı ile birlikte bu KOAH sıklığının da yıllar içerisinde esasında artması da bekleniyor. O yüzden gereken önlemleri almamız gerekli gibi gözüküyor. Yüzde her beş kişiden biri esasında KOAH. Ancak hastalar şikayetlerini belki de kullanmakta oldukları tütün ürünlerine veya her zaman olduğu için Normal hayatın bir parçası olarak kanıksıyorlar ve bundan yakınmıyorlar. Doktorlar sormayabiliyor. E, Gerekli testler yapılmayınca da biz e, buzdağının sadece üst kısmını görebiliyoruz. E, Ölümlere genel olarak baktığınızda solunum sistemine bağlı e, hastalıklar ölümler arasında, genel ölümler arasında üçüncü sırada ve bunun da yüzde altmışını KOAH'ın oluşturduğunu düşünecek olursak e, mümkünse önlemek, erken tanıyı koymak, tanıyı koyduğumuzda da tedaviyi verip atakların, alevlenmelerin gelişmesini engellemek bizim yapmamız gereken işler. Bununla ilgili farkındalığı artırmak için de her yıl Kasım ayının üçüncü çarşambası, yani önümüzdeki hafta çarşamba günü esasında bu kutlamalar olacak. on yedi Kasım günü KOAH günü olarak dünyada farkındalığı artırmak adına kutlanıyor. Biz de bunun bir parçası olarak dinleyicilerimizle, izleyicilerimizle buna yönelik bilgileri paylaşacağız.
E, hocam önlenebilir olduğunu söyledik. O zaman biraz önce hastalığı tanımlayalım. Sonrasında tabii neler yapılmalı önlemek adına bunlardan da bahsedeceğiz. E, KOAH nedir dedik? Risk faktörleri e, nelerdir? Aile öyküsü burada önemli mi, belirleyici mi?
Ee, tabii herkesin bir göğüs doktoruna gelirken ilk başta söylediği şey, Allah ben zaten sigara içiyorum, şimdi doktor hanım bana bunu soracak, ee, tamam ne yapalım, ee, keseriz doktor söylerse diyerekten bir yaklaşım var. Tabii ki genel olarak halk düzeyinde bilindiği gibi e, en sık sebebi tütün ve tütün ürünleri. Bu sadece sigara değil, nargile, bu son zamanlarda daha sık kullanımı artan elektronik sigaralar, bunlar başlıca sebebini oluşturuyor. Ama tek sebep bu değil. Bunun dışında akciğerin gelişimini etkileyen, doğum öncesinde mesela annenin sigara içmiş olması gebelikte veya çocukluk çağındaki yaşanan sık solunum yolu enfeksiyonları akciğerlerin yeterince gelişmesini engelleyerek KOAH'la karşımıza ilerleyen yaşlarda çıkabiliyor. Onun dışında sosyoekonomik durum bunu etkileyebilen diğer bir faktör. Bunların iyileştirilmesi, sağlıkta eşitlik, bunlar KOAH'ın gelişmesine engel olabilir. Onun dışında iç ve dış ortam kirliliği. Neyden bahsediyoruz burada? Hava kirliliği. Hava kirliliği hem KOAH'ın gelişmesini hem de atakları gelişmesini kolaylaştırabilir. İç ortam kirliliğinde ise mesela bir tezek veya odun ateşinde ekmek yapılması, yıllarca bunu yapan insanlarda bir süre sonra hiç sigara içmeseler bile KOAH karşımıza gelebiliyor. Veya onun dışında tozlu bir ortamda kimyasallarla birlikte bir iş yapıyorsanız, mesleğiniz bunu gerektiriyorsa yıllar sonra karşınıza bu KOAH olarak çıkabiliyor.
Hı hı.
E, hocam o zaman hava kirliliği demişken e, geçtiğimiz günlerden itibaren başlayan e, sis değil aslında smog adı verilen bu hava olayından da biraz bahsedelim. Çünkü ard arda uyarılar da geldi. E, akciğer sorunu olanlar, e, akciğer hastalığı olanlar dışarı çıkmasın diye. Bu tür e, havalarda e, ne gibi önlemler alınmalı?
Mümkün olduğu kadar bu tabii bir iklim e, çevre sorunu, e, hava kirliliği ile birlikte e, bunun hava durumlarının etkilenmesi söz konusu. Karşımızdaki sadece basit bir e, su taneciği değil, beraberinde e, hava kirliliği, soluduğumuz şey de aynı şekilde havada. E, o nedenle bu e, hastanın e, bronşit atağının ortaya çıkmasını kolaylaştırabilir. E, mümkünse böyle havalarda dışarı çıkmamak, eğer çıkmak gerekliyse de en azından ağzı burnu kapatabilecek bir e, kıyafetle e, bu nefes almayı daha kolay hale getirmek söz konusu olabilir. Mümkünse dışarıya çıkmamak lazım böyle havalarda.
Hı hı. E, ya da hocam maske kullanımını hep...
Tabii ki ondan daha öncesi, bir yandan özür dilerim lafınızı kestim. Tabii ki esas önde olan şey primer, engelleyebilmek için hava kirliliğini engelleyebilmek. Esas bunu engellersek zaten böyle bir sorunumuz hiç olmayacak.
Evet, şu anda küresel düzeyde Türkiye'nin de içinde bulunduğu e, çalışmalar var.
Doğru.
E, umuyorum e, önümüzdeki dönemlerde bununla ilgili daha olumlu bir tabloyu konuşma şansımız olur. E, hocam KOAH ile ilgili belirtiler dediğimizde e, özellikle hangileri ön plana çıkıyor ve sinsi seyretme gibi bir durum söz konusu olabiliyor mu?
İnşallah. Şöyle, e, hastalar genellikle bize e, uzun süredir olan öksürük, balgam, nefes darlığı, hırıltılı solunum, yorgunluk e, şikayetleriyle gelebiliyorlar. Bu genellikle ileri yaşta karşımıza çıkan bir hastalık. E, hastalar e, astım, KOAH benzeri şeyler diyerekten düşünürler veya bronşit ama e, esas olarak KOAH ve astım farklı hastalıklardır. Astım birazcık daha genç popülasyonu tutabilir. Dönem dönem şikayetleri yoktur hastaların. İlaç verdiğinizde belirgin yanıt alırsınız, hasta toparlar. Zaman içerisinde dağılır, gün içerisinde bu şikayetler artıp azalır. E, genetik e, olaraktan çok etkilenir astım ama KOAH öyle değildir. KOAH'ın temel sebepleri arasında tütün, tütün ürünleri dediğim gibi hani genetik faktörler de vardır ama iç dış kirlilik, e, çevresel faktörler daha önemlidir. E, genellikle altmış yaş ve üzeri grupta görülür şikayetler. E, şikayetler ilerleyicidir. E, genellikle e, ilaç verince belki şikayetleri bir miktar engellemek mümkündür ama e, ilerlemesini engelleyecek tek şey sigaranın eğer kullanılıyorsa tütün ve tütün ürünlerinin kesilmesidir.
Böyle gün içerisinde değişikliklerden ziyade sürekli vardır ve giderek artan şikayetlerle hasta karşımıza gelir. Erken dönemde hasta bunun farkında olmayabilir, demin de bahsettiğim gibi şikayetlerin K O A H'a ait olduğundan. Ama ve lakin ilerleyen zamanla birlikte şikayetler giderek artar. Nefes darlığı ilk başta eforla ortaya çıkarken, atıyorum üç dört kilometre yürüyünce, dört beş kat merdiven çıkınca, iki üç kat merdivene önce hastalığın ilerlemesiyle birlikte şikayetler daha az eforla daha fazla nefes darlığı şeklinde karşımıza çıkabilir. Öksürüğün artması, balgam renginin koyulaşması da bize bir araya giren alevlenme, atak sürecinin olduğunu gösterir ki bu atak alevlenmeler hastalığın seyrini kötü yönde etkilediği gibi kimi zaman da ölümlerle sonuçlanabilmektedir. Hastalarda eğer ilerleyen dönemlerde solunum yetmezliği geliştiyse buna bağlı şikayetleri görmek mümkün. Ama temel olaraktan çevresinde döndüğümüz şikayetler öksürük, balgam, nefes darlığı, hırıltılı solunum ve yorgunluk.
E, hocam peki e, tanı sürecinde hangi yöntemleri uyguluyoruz e, hasta geldiğinde, bu tür şikayetlerle geldikten sonra?
Ee, Öncelikle kliniği dinlemek, e, hastanın hikayesini her zaman olduğu gibi düzgün almak, e, bu K O A H'ı bir yanda aklımızda e, canlı tutmak önemli doktorlar olarak. Klinik eğer bununla uyumluysa, demin bahsettiğim şikayetleri varsa, risk faktörleri mevcutsa, sigara gibi veya işte çevresel faktörler gibi, bu durumda yapmamız gerekli olan şey basit bir nefes testi esasında. Aklımızda tutarsak tanıyı, karşımızdaki hastada olabileceğini düşünürsek üfleme testi deniyor halk arasında, solunum fonksiyon testleriyle bu hastalığın tanısını objektif bir şekilde koymamız mümkün. Bu testler e, hava yollarında bir darlık olup olmadığını, akciğerin kapasitesinde bir azalma olup olmadığını, e, gaz geçişinin e, akciğerlerde nasıl etkilendiğini, hatta kimi nefes testlerinde, solunum fonksiyon testlerinde eforla birlikte bunların nasıl etkilendiğini değerlendirmek için yapılıyor. Covid pandemisi esnasında her yerde, her merkezde yapılamamakla birlikte belli başlı merkezlerde bunu bununla hastalığın tanısını koymak mümkün.
Hocam pandemi sürecinde tabii birçok hastalığın ihmal edildiğini gördük e, ve bazı hastalıklarda ön plana çıktı e, ve bunlarla ilgili aslında rutin kontrollerin de e, ihmal edildiğine şahit olduk. Hep de programlarımızda e, bunları söyledik, bundan bahsettik. Hastaları uyardık, hani hastanelere e, gidin, e, rutin kontrollerinizi aksatmayın eğer ciddi sağlık sorunlarınız varsa, yoksa ileride daha da e, büyük sıkıntılara neden olabilir şeklinde. KOAH ile ilgili tablo nasıldı? E, şu anda nasıl seyrediyor? E, özellikle rutin kontroller.
Ee, doğru, haklısınız. Ee, en acısı mesela bir göğüs ağrısı olup esasında enfarktüs geçiriyor olup aman hastaneye gidersem Covid kapar mıyım diyerekten kaygı ve stresle hastaneye başvurmayan e, ve genel durumu kötüleşen hastalar mevcuttu. KOAH'ta da e, benzer şekilde hastalar e, hastaneye gelmekten e, biraz çekindiler doğal olarak. E, gereksiz e, gelmelerin önü kesildi esasında. O nedenle e, hastalar enfekte olmadılar. Bir yandan bize bir faydası o açıdan oldu. Artı pandemi sürecinde bu hijyen, e, maske kullanımı onları diğer enfeksiyonların gelişiminden korudu. İzole olmaları keza aynı şekilde kalabalık ortamlara girip de başka enfeksiyonlar, illa Covid değil ama başka viral bakteriyel enfeksiyonlar kapmalarını engelledi. O yüzden esasında pandemi esnasında kısmen KOAH hastaları ataklar açısından korundu. Hastaneye başvurular o anlamda da bir miktar azaldı. Ama tabii ki şunu akılda bulundurmak lazım ki eğer KOAH hastalığınız varsa hani yoğun bakım gerektirecek kovid on dokuz hastalığı geçirme riskiniz biraz daha yüksek. O nedenle aşılanma biraz daha ön plana çıkıyor. Böyle kronik hastalığı olanlarda hem kovid on dokuz aşısı hem de diğer grip ve zatürre aşılarını ihmal etmemek gerekiyor. O dönemde tabii takiplerimiz bir miktar azaldı. Ancak bizim önümüzdeki zamanlarda da elbet en yakın zamanda bitmesini diliyoruz ama bu süreç uzayacak gibi. Bizim önerdiğimiz şey hastaların mümkün olduğu kadar kendilerini bu hijyen kurallarına uyarak hastalıklardan korumaları, tedavilerini nasıl alıyorlarsa aynı şekilde almaya devam etmeleri. Birazdan bahsedeceğiz belki tedavi yöntemlerinden. Ne önerildiyse onları kesmeden doğru bir şekilde kullanmaları. Bu dönemde, pandemi döneminde raporlar biliyorsunuz yenileniyor. O nedenle eczacılarından ilaçlarını temin etmeleri mümkün.
kesmek o yüzden e, atakların ortaya çıkmasına sebep olabilir. Dikkatli olmak lazım. Stres, kaygıyı mümkün olduğu kadar azaltmak e, önemli. E, sık sık bu haberleri dinleyip de e, kaygılanmak da bir yandan e, hastanın genel durumunu, hayat kalitesini de bozabiliyor. Bunun dışında eğer araya giren bir viral enfeksiyon veya bakteriyel enfeksiyon varsa bunu COVID'den ayırt etmek biraz zor. Bu durumda doktorlarına başvurmaları önemli olan. Fakat eğer hastaneye gelmekten hastalar çekiniyorlarsa da bu dönemde ön plana çıkan teletıp dediğimiz online aracılıkla, telefonla hastaların doktorları ile iletişime geçmesi artık mümkün. Yavaş yavaş bu arttırılmakta, yayılmakta. Hem tanının konmasında hem tedavinin verilmesinde, sonrasında da tedavi verildiğinde hastanın cevabının takibinde bu yöntemle hem hasta hem de doktor daha mutlu bir şekilde bu hastalığı takip edebiliyor.
Evet, hekimlerin önerileri dikkate alınmalı mutlaka diyoruz bu süreçte, her süreçte olduğu gibi.
Bunlara başvurulması lazım. Doğru.
E, hocam tedavi yöntemlerinden bahsedelim o zaman.
E, tedavisinde e, tabii tahmin edebileceğiniz gibi her zaman hastalık varsa önce bir hastalığı e, sebep olan şeyleri, sebepleri ortadan kaldırmak lazım. E, sigara kullanmayı, tütün ürünlerini kullanmayı bırakmak eğer hasta kullanıyorsa birinci hedefleyeceğimiz tedavi. Ee, ki bununla birlikte hastalığın ilerlemesini engelleyebiliyoruz. Esasında hastalığın ilerlemesini engelleyecek tek tedavi yöntemi bu. Ee, onun dışında bunun için pek çok yardım doktorlardan alınabilir, sigara bırakma merkezlerinden alınabilir. Ee, bunun dışında iç dış ortam hava kirliliği söz konusuysa bunları da mümkün olduğu kadar önüne geçmek, sağlıkta eşitliği sağlamak diğer yapabileceğimiz şeyler arasında. Tedavi için hava yollarında darlık varsa bu darlığı engellemeye yönelik, atakların gelişmesine azaltmaya yönelik, şikayetleri hastanın daha az hissetmesine yönelik bir takım e, halk arasında fıs fıs ilaç, nefes ilacı, puf ilaç diye söylenen inhaler ilaçlar var. Bunlar e, hava yoluyla akciğerlere gidip e, işlem görüyorlar, e, işini görüyorlar. E, hava yollarının hem açılmasına hem de gaz geçişine bir miktar katkıda bulunabiliyorlar. Böylece e, nefes darlığı, öksürük gibi şikayetlerin azalması söz konusu olabiliyor. Ancak bunların hani kullanılmasıyla şikayetler azalırken, belki de kontrol altında tutabilirken tamamen hastalığın mesela zatürrede bir Antibiyotik verdim de tamam bitti geçti gibi bir durumu KOAH'ta söz konusu değil. Bunlar genellikle bir defa adı konduğu zaman ömür boyu kullanılan ilaçlar. Tabii ki bazı durumlarda e, şikayetler kontrol altında olabilir. Hasta sigara kullanıyorken mesela bunu bıraktı veya ilaçlarını düzgün kullanıyor. Bunlarla birlikte pulmoner rehabilitasyon dediğimiz akciğere yönelik bir takım e, hareketler, özel hareketler e, size fizik tedavi veya göğüs hastalıkları uzmanları tarafından önerilebilir. Bunlar doğrultusunda şikayetler azal, azalabilir. Ancak e, bu akciğerdeki hasarın tamamen ortadan kaldırdığını göstermez. O yüzden doktorunuz demedikçe, e, ilaç doktorun demedikçe ilacın kesilmemesi gerekiyor. E, ilerleyen bir durum varsa solunum yetmezliği hastalarımızda gelişebiliyor. Bu solunum yetmezliğinin gelişmesiyle birlikte oksijen değerinde düşme olabiliyor. Bunu biz parmaktan oksijen ölçerek takip edebiliyoruz veya ilerleyen durumlarda atar damardan kan alarak karbondioksit değerine e, bakarak hastanın nasıl soluduğunu değerlendiriyoruz. Gerekirse oksijen tedavisi ya da diğer solunum destekleri, non-invazif ventilasyon dediğimiz bir maske yardımıyla basınçlı havanın üflenmesi, ataklar esnasında solunum yetmezliği takibinde, hastaneye yatarken veya kimi zaman da sonrasında evde takiplerde hastaya yarar sağlayabiliyor. Bunları da takip etmek sonrasında poliklinik şartlarında gerekli oluyor.
Bu şekilde hocam tedavilere e, uyulduğu e, şekilde e, tedavilere uyulursa o zaman hastalıktan tamamen kurtulması söz konusu olabiliyor mu?
Hastanın
Kesin ve kalıcı bir tedavi mümkün mü?
E, Maalesef bu konuda çok da yapabilecek bir şey yok. Hastalığın bahsettiğim gibi hani bir nasıl ki şeker hastası şeker ilacını aldığı sürece iyi. Bunda da böyle bir gerçek var. Nefes ilacınızı hani ilaçları aldığınız sürece temel olarak iyi oluyorsunuz. Altta yatan faktörün ortadan kaldırılması.
Yaşam kalitesini arttırmak amaçlanıyor burada.
Evet, doğrudur. Ha, e, sigaranın bırakılması, e, hava kirliliğinin azaltılması belki şikayetlerin azalmasını sağlar ama hastalığın tamamen ortadan kalkması gibi bir durum genel olarak o, söz konusu olmuyor. Bazı hasta gruplarında, küçük bir hasta grubunda e, özellikli merkezlerde, bu konuda deneyimli merkezlerde yapılabilecek bir takım girişimsel e, mesela tedaviler var. Cerrahi olsun, ucunda kamera olan bir hortumla burundan girip içeriye bir şemsiye şeklinde veya hani kalbin damarına takılan stentler gibi orayı açmaya yönelik veya yakmaya yönelik bir takım işlemler, özellikle işlemler yapılabiliyor. Ancak bu genel hasta popülasyonumuza çok da uygun olan bir tedavi yöntemi değil, belli başlı seçilmiş hastalarda yardımcı olabiliyor ki bunda da tamamen hastalığı ortadan kaldırması söz konusu değil, şikayetlerin azaltılması, hastalığın etkilerinin azaltılmasına yönelik geçici bir yardım şeklinde söz konusu.
E, hocam yayınımızın da sonuna geliyoruz. E, önlenebilir demiştik KOAH. E, bu nedenle yapılması gerekenleri e, bir kere daha alayım sizden. E, bununla ilgili de bir özet yapalım izleyicilerimize.
Tabii ki bir kere sebep olan faktörleri engellemek, gelişmesini engellemek esas yapmamız gereken şey. O yüzden de tütün tütün ürünlerine vedalaşmamız gerekiyor ilk olarak. Onun dışında hava kirliliğine yönelik önlemleri almamız lazım. Meslek nedeniyle, bunu, mesleğimiz nedeniyle böyle bir tozlara, kimyasallara maruz kalıyorsak belki bir maske yöntemiyle korumamız lazım kendimizi. Halkın sosyoekonomik durumunun mümkün olduğu kadar iyileştirilip sağlıkta eşitliğin sağlanması da KOAH gelişimini azaltabilir. Onun dışında aşılarımızı düzenli olmak, beslenmemize dikkat etmek ve hareketimizi hastalığın bize izin verdiği ölçüde yüksek tutabilmek bize yardımcı olacaktır. İşleyen demir ışıldar, ben bunu hep söylüyorum. Ee, özellikle bu pandemi döneminde KOAH hastalarımızdaki en büyük sıkıntılardan bir tanesi evlere kapanmaları ile birlikte kondisyonları azaldı ve bununla birlikte bir artık kısır döngü karşımıza çıkıyor. Evde oturdukça da en küçük hareketle nefes darlığı gelişir hale geldi. O yüzden mümkün olabildikleri kadar da hareketli olmaları hastalığın ilerlemesi açısından engelleyici bir yöntem olabilir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında bugün KOAH hastalığını konuştuk. KOAH'ya neden olan faktörler ve önlenebilir bir hastalık olduğu için e, neler yapmalıyız? KOAH'nın önlenebilmesi için, bu hastalığa yakalanmamak için bundan bahsettik. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Göğüs Hastalıkları Bölümünden Doçent Doktor Aylin ÖZSANCAK Uğurlu'ydu. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.